Men arada anhu, kim ki bu zikirden uzak düşerse, kim ki Kur'an'ı kapatıp bir hayat yaşarsa, kim ki bu zikirden, Taha suresinden uzak bir hayat yaşarsa, kim ki Musa Aleyhisselam'dan uzak bir hayat yaşarsa, kim ki Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetinden uzak bir hayat yaşarsa, فَاِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا, kesinlikle bilsin ki o kıyamet günü sırtına çok kötü bir yük yükleniyor. Allahu Ekber. Halidine fihi, kıyamet günü, ahiret günü sürekli o yükün altında ezilecektir. Sürekli o yükün azabının altında kalacaktır. Allah Allah. وَسَاءَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا. Söyleyin Allah aşkına, kıyamet günü için yüklenilmiş ne kötü bir yüktür bu. Bundan daha kötü bir yük olur mu? Söyleyin. Allah'tan uzak kalmak kadar kötü bir vebal, bir yük olabilir mi? Allah'ın kitabını kapatarak bir hayat yaşamaktan, yani Allah'ın bize indirdiği bu ayetlerden uzak bir hayat yaşamaktan daha büyük bir suç, daha büyük bir vebal olur mu? O zaman şu cümleyi ağır ağır inşallah söyleyeyim. Allah'tan uzaklaşanlar, Allah'a kulluktan uzaklaşanlar kesinlikle bilsinler ki tağutların kucağına düşmek zorunda kalacaklar, nefsin ve şeytanın kucağına düşmek zorunda kalacaklar, birilerinin kulu ve kölesi olmaya mahkum olacaklardır. Allah'ın kitabından uzak bir hayat yaşayanlar, başkalarının kitabının kulu kölesi olmaya mahkum olacaklardır. Allah'ın sisteminden uzak bir hayat yaşayanlar, başkalarının sistemlerinin kulu kölesi olmaya mahkum olacaklardır. Allah'ın zikrinden, Allah'ın şerefinden mahrum olanlar, izzet ve şereflerini kaybedip alçaldıkça alçalacaklar, küçüldükçe küçülmeye mahkum olacaklardır. İşte Rabbimiz bu ayetlerinde bize bunu anlatıyor.